130 sanıklı yolsuzluk davasının ilk duruşması yapılacak. Şimdi kameralarımızı İzmir'e çeviriyoruz. Habertürk muhabiri Gülçin Ayçe karşımızda. Gülçin, ayrıntıları dinliyoruz senden.
İzmir Büyükşehir Belediyesi davası adliye önünde hareketlilikle devam ediyor. Adliye Sarayı'nın içerisinde artık duruşma için içeriye alınmaya başladı tutuklu sanıklar. Cezaevi aracı da biraz önce alkışlar arasında buradan geçti. Görüyorsunuz, yaklaşık 20 bin kişi moral nöbeti için burada. İzmir Büyükşehir Belediyesi davasında Aziz Kocaoğlu yaklaşık 15 dakika önce buraya geldi. Sloganlarla İzmir Aziz'dir, Aziz kalacak sloganları ve alkışlarıyla giriş yaptı. Bir yandan da burada barkavizyon eşliğinde onun arşivdeki görüntüleri burada yayınlanıyor ve ona yine buradaki destekçilerden, buraya gelen binlerce kişiden destek görmeye devam ediyor. Şu anda da bir cezaevi aracı daha geldi. 18'i tutuklu 130 sanık var. Görüyorsunuz, tutuklu sanıklar cezaevi aracındalar ama binlerce kişi onlara destek olmak için etraflarını sarmış durumda. Adliyenin aslında sadece bir bölümünü görebiliyoruz. Yine dört bir tarafını destekçilerin moral desteği vermek için hem sendikalara bağlı üyelerin buraya geldiğini söyleyebiliriz. Sivil toplum örgütlerinden de yoğun destek var. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, belediye bürokratları ve sendika temsilcileri suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek suçlamasıyla bugün ilk kez hakim karşısına çıkıyorlar. Çete lideri olmak suçundan 397 yıl Kocaoğlu hakkında suçlama var ve bugün 130 kişi 10 gün boyunca sorgulanacak. Özel yetkili Cumhuriyet Savcısı Birol Çengel tarafından hazırlanan iddianame toplamda 327 sayfadan oluşuyor ve iddialar arasında yine çete lideri olmakla suçlanan Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun 33 ayrı eylemde adının karıştığı yönünde iddialar var. Yine ihaleye fesat karıştırma suçu da bu eylemlerden birinde Çankaya Katlı Otopark ihalesi, Seferihisar'dan mandalina alımı, öğretmenlere şal ve kaşkol dağıtımı gibi aynı zamanda da konaklama giderleriyle ilgili usulsüzlük yapıldığı iddia ediliyor. Biraz önce duruşmaya halen alınmalar devam ediyor dedik. Başladı diyebiliriz artık Büyükşehir davası ama 10 gün sürecek. 10 gün boyunca da İzmir adalet istiyor şeklinde etkinlik programı hazırladı Cumhuriyet Halk Partisi. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekillerinin burada olduğunu söyleyelim. Biz Adliye Sarayı'ndaki önündeki gelişmeleri sizlere aktarmaya